Babam Ertuğrul Gazi'den küçük bir obayı devraldım. Etrafım düşmanlarla, komşu beyliklerle çevriliydi. Evvel emirde reayayı nizama koyup yiğitleri sancak altında cem eyledim. İtibar kazanmak gerekiyordu. Çünkü kudret önce güvenden gelir. Bizans sınırına küçük baskınlar düzenledik. Benim kudretim kılıcımdan evvel aklımdadır. Her vurulacak yer vurulmaz. Her alınacak yer yakılıp yıkılmaz. Dostluk da düşmanlık da vakti gelince yapılır. Ben gücü bir anlık galibiyet için değil, daimi olmak için kullandım. Kılıcımı çektiğim kadar gerektiğinde kınına sokmasını da bildim. Büyük savaş için hazır değildik. Ama her akın bize şöhret ve tecrübe kazandırdı. Bu küçük zaferler bir sonraki adım için temel oldu. Komşu beyliklerle himaye anlaşmaları kurdum. Bazıları güvenilir, bazıları ihanet etti. Her müttefikat kudretimizi pekiştirdi ve düşmanları izole etti. Stratejim basitti. Doğrudan saldırmak değil, fırsatları değerlendirmek. Söğüt ve çevresini kalıcı bir menzil yaptık. Hisarlar inşa ettik, reayayı yerleştirdik, yiğitleri düzenledik. Bu adım sadece savunma değil, aynı zamanda Osmanlı'nın temeli oldu. Küçük bir beyliği yönetmek, sabır ve fırsatları doğru okumak demekti. Bizans'ın ve diğer beyliklerin hatalarını gözlemledim, fırsatları değerlendirdim. Böylece kudretimizi biriktirerek Osmanlı'nın temeli atıldı. Bugün herkes sadece bir imparatorluk görür ama burada her karar, her müttefikat, her hisarın inşasıyla Osmanlı doğdu.